Arapça Türkçe Akademisi'ne hoş geldiniz.
Merhaba, ben Zehra. Diyaloglarla Arapça serisinin 7. dersine hoş geldiniz. Bu derste, yiyecekleri ve yemek hazırlamayla ilgili kelime ve terimleri öğrenmeye başlayacağız. Lütfen aşağıdaki diyaloğu dikkatlice dinleyin.
ماذا تطبخين يا علا؟
أطبخ ورق عنب بالزيت.
وماذا فيه؟
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
وماذا عندك أيضا؟
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
يا سلام يا سلام، جميل.
Diyaloğu bir kez daha dinleyin.
ماذا تطبخين يا علا؟
أطبخ ورق عنب بالزيت.
وماذا فيه؟
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
وماذا عندك أيضا؟
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
يا سلام يا سلام، جميل.
Mesai bitiminde evine dönen bir beyefendi olduğunuzu düşünün. Acıktınız ve eşinizin akşam yemeği için ne hazırladığını merak ediyorsunuz. Selamlaşmanın ardından eşinize, akşam yemeği için ne pişirdiğini soruyorsunuz. Dinleyin.
ماذا تطبخين يا علا؟
ماذا تطبخين يا علا؟
Ne, nedir, sorusunu daha önce öğrenmiştik. Şimdi ne, nedir, deyin.
ماذا
Bir hanımefendiye hitaben, pişiriyorsun, şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
تطبخين؟ تطبخين.
Bir hanımefendiye, ne pişiriyorsun sorusunu sormak için, pişiriyorsun ifadesinin önüne, ne, soru edatını getiririz. Şimdi, bir hanımefendiye hitaben, ne pişiriyorsun sorusunu duyacaksınız. Konuşmacının ardından, yüksek sesle tekrar edin.
ماذا تطبخين؟ ماذا تطبخين؟ ماذا تطبخين؟ ماذا تطبخين؟
Günlük konuşmalarda, cümlenin son harekesinin söylenmediğini öğrenmiştik. Konuşmacı, yeniden, ne pişiriyorsun diye soracak. Cümlenin son harekesinin söylenmediğine dikkat ederek, konuşmacının ardından, ne pişiriyorsun deyin.
ماذا تطبخين؟ ماذا تطبخين؟
Arapça diyaloglarda, bir kişiye hitap ederken, isminin önüne, nida harfi denilen bir ya sesi ekliyorduk. Şimdi, karşınızdaki hanımefendiye, nida harfini de kullanarak seslendiğinizi hayal edin. Konuşmacının ardından, tekrar edin.
يا علا. يا علا.
Ula isimli hanımefendiye, ne pişirdiğini sorun.
ماذا تطبخين يا علا؟
ماذا تطبخين يا علا؟
Hanımefendi, zeytinyağlı yaprak sarması pişirdiğini söylüyor. Dinleyin.
أطبخ ورق عنب بالزيت.
أطبخ ورق عنب بالزيت.
Bir hanımefendiye hitaben pişiriyorsun deyin.
تطبخين.
Şimdi de, pişiriyorum demeyi öğrenelim. Dinleyin ve konuşmacının ardından yüksek sesle tekrar edin.
أطبخ. أطبخ.
Arapça fiillerin kullanımında, eril ve dişil ayrı kullanımlar olduğunu, daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Ancak, ben ve biz şahıs zamirleri için bu ayrım söz konusu değildir. Şimdi yeniden, ben pişiriyorum deyin.
أطبخ.
Hanımefendi, eşine, zeytinyağlı yaprak sarması pişirdiğini söylemişti. Yaprak sarması şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
ورق عنب. ورق عنب.
Burada, yaprak sarması olarak çevirdiğimiz ifade, kelime anlamı olarak üzüm yaprağı anlamına gelen iki kelimeden oluşmaktadır. Şimdi, üzüm demeyi öğrenelim. Dinleyin ve konuşmacının ardından tekrar edin.
عنب.
عنب.
Şimdi de, yaprak demeyi öğrenelim. Dinleyin ve konuşmacının ardından tekrar edin.
ورق. ورق.
Üzüm ve yaprak kelimelerinden oluşan ve üzüm yaprağı olarak tercüme edebileceğimiz ifade, bazı yörelerde asma yaprağı olarak adlandırılmaktadır. Türkçe üzüm yaprağı ya da asma yaprağı demek istediğimizde, her iki durumda da aynı Arapça ifadeyi kullanmamız gerekiyor. Konuşmacının ardından, asma yaprağı deyin.
ورق عنب. ورق عنب.
Şimdi de, üzüm yaprağı deyin.
ورق عنب.
Yaprak sarması pişiriyorum demeyi deneyin.
أطبخ ورق عنب.
Zeytinyağı, şöyle söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
زيت. زيت.
Zeytinyağlı demek için, zeytin kelimesinden önce, b harfi ceri söylenir. Konuşmacı zeytinyağlı diyecek. Dinleyin ve tekrar edin.
بالزيت. بالزيت.
Şimdi de, zeytinyağlı yaprak sarması diyelim. Konuşmacıyı dikkatlice dinleyin ve ardından, yüksek sesle tekrar edin.
ورق عنب بالزيت. ورق عنب بالزيت.
Pişiriyorum deyin.
أطبخ.
Yeniden, pişiriyorum deyin.
أطبخ.
Yaprak sarması deyin.
ورق عنب.
Yaprak sarması pişiriyorum deyin.
أطبخ ورق عنب.
Zeytinyağlı yaprak sarması pişiriyorum deyin.
أطبخ ورق عنب بالزيت.
أطبخ ورق عنب بالزيت.
Beyefendi, eşinin, yaprak sarmasının içine, neler koyduğunu merak ediyor. Eşine, peki, içinde ne var diye soruyor. Dikkatlice dinleyin.
وماذا فيه؟
وماذا فيه؟
İçinde, içerisinde şöyle söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
فيه.
فيه.
İçinde ne var deyin.
ماذا فيه؟
Yeniden, içinde ne var deyin.
وماذا فيه؟
Hanımefendi, pişirmekte olduğu, zeytinyağlı yaprak sarmasının içine koyduğu malzemeleri sayıyor. Hazırladığı yemeğin içinde, asma yaprağı, pirinç, domates, maydanoz, soğan, nane, baharat, limon suyu ve zeytinyağı olduğunu söylüyor. Dikkatlice dinleyin.
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعناع، وتوابل وعصير حامض، وزيت.
Yeniden, içinde, asma yaprağı, pirinç, domates, maydanoz, soğan, nane, baharat, narenciye suyu ve zeytinyağı var deyin.
فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعناع، وتوابل وعصير حامض، وزيت.
Sırasıyla bu malzemeleri öğreneceğiz. Asma yaprağı demeyi öğrenmiştik. Asma yaprağı deyin.
ورق عنب.
Pirinç şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
أرز. أرز.
Şimdi de, domates demeyi öğrenelim. Konuşmacının ardından, domates deyin.
طماطم. طماطم.
Yeniden pirinç deyin.
أرز. أرز.
Yeniden, domates deyin.
طماطم.
Arapça maydanoz şöyle söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
بقدونس.
Soğan şöyle söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
بصل. بصل.
Nane kelimesi, Arapça ve Türkçe ortak kullanılan kelimelerden bir tanesidir. İki dilde kullanımında, sadece telaffuz farkı vardır. Arapça nane şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
نعناع. نعناع.
Tekrar, asma yaprağı deyin.
ورق عنب. ورق عنب.
Pirinç deyin. Şimdi de, domates deyin.
طماطم.
Maydanoz deyin.
بقدونس.
Soğan deyin.
بصل.
Yeniden nane deyin.
نعناع.
Arap yemek kültüründe, baharat ve çeşniler, önemli bir yere sahiptir. Çeşitlilik çok fazladır. Arapça, baharat ve çeşnilere verilen yaygın isimlerden birisi tevabildir. Şimdi baharat ya da çeşni deyin.
توابل. توابل.
Yeniden, çeşni deyin.
توابل.
Birçok Arap ülkesinde, mutfağın vazgeçilmez tadlarından birisi, misket limonudur. Normal limonun yarısı kadar hacmi olmasına karşın, hem su oranı hem de ekşiliği fazladır. Şimdi, misket limon suyu için kullanılan terimi öğrenelim.
عصير حامض. عصير حامض.
Sebze ve meyvelerden elde edilen sıvıya, genel olarak meyve suyu anlamına gelen ifade kullanılmaktadır. Şimdi, bu ifadeyi öğrenelim. Konuşmacının ardından, meyve suyu deyin.
عصير. عصير.
Meyve suyu ifadesi, genellikle, elde edildiği sebze ya da meyvenin ismiyle birlikte kullanılır. Türkçe kullanımın tam aksine, önce meyve suyu, ardından, elde edildiği meyve ya da sebzenin ismi söylenir. Şimdi yeniden, limon suyu deyin.
عصير حامض.
Zeytinyağı, zeytin kelimesinden üretilmiş bir ifadedir. Konuşmacının ardından zeytinyağı deyin.
زيت. زيت.
Yeniden, limon suyu deyin.
عصير حامض.
Yeniden, zeytinyağı deyin.
زيت.
Şimdi, içerisinde deyin.
فيه.
فيه.
Hanımefendi, pişirmekte olduğu yemeğin içerisinde neler olduğunu sıralıyor. İçerisinde asma yaprağı, pirinç, domates, maydanoz, soğan, nane, çeşni, limon suyu ve zeytinyağı var diyor. Dikkatlice dinleyin ve konuşmacının ardından yüksek sesle tekrar edin.
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعنع، وتوابل، وعصير حامض، وزيت. فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعنع، وتوابل، وعصير حامض، وزيت.
Bir kez daha, içinde asma yaprağı, pirinç, domates, maydanoz, soğan, nane, çeşni, limon suyu ve zeytinyağı var deyin.
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعنع، وتوابل، وعصير حامض، وزيت. فيه ورق عنب، وأرز، وطماطم، وبقدونس، وبصل، ونعنع، وتوابل، وعصير حامض، وزيت.
Beyefendi, yaprak sarması haricinde, akşam yemeğinde ne olduğunu merak ediyor. Eşine, başka neyin var diye soruyor. Lütfen dikkatlice dinleyin.
وماذا عندك أيضا؟
وماذا عندك أيضا؟
Bir önceki dersimizde, bir hanımefendiye hitaben, senin kaç kardeşin var sorusunu sormayı ve sen sahipsin, senin var ifadesini öğrenmiştik. Senin var deyin.
لديك.
لديك.
Her dilde olduğu gibi, Arapçada da aynı anlama gelen farklı kelime ve ifadeler vardır. Şimdi, bir hanımefendiye hitaben, sen sahipsin, senin var anlamına gelen ve çok yaygın olarak kullanılan diğer bir ifadeyi öğreneceğiz. Dikkatlice dinleyin ve tekrar edin.
عندك. عندك.
Şimdi, sen sahipsin, senin var anlamına gelen ve çok yaygın olarak kullanılan her iki ifadeyi ardı ardına duyacaksınız. Bu iki ifade de birbirinin yerine kullanılmaktadır. Dikkatlice dinleyin ve konuşmacının ardından tekrar edin.
لديك. عندك. لديك. عندك.
İki ifadeyi de ayrı ayrı kullanarak, bir hanımefendiye hitaben, senin var mı, sen sahip misin diye soralım. Dikkatlice dinleyin ve konuşmacının ardından tekrar edin.
هل لديك؟ هل عندك؟ هل لديك؟ هل عندك؟
Şimdi de, bir hanımefendiye hitaben, sen neye sahipsin anlamında, senin neyin var sorusunu duyacaksınız. Konuşmacının ardından, yüksek sesle tekrar edin.
ماذا عندك؟ ماذا عندك؟
Birbirine benzer şeylerden bahsederken, başka, ayrıca, aynı şekilde, benzer şekilde anlamını vermek için şu ifadeyi kullanırız. Dikkatlice dinleyin ve konuşmacının ardından, yüksek sesle tekrar edin.
أيضا. أيضا.
أيضا.
Beyefendi, eşine, akşam yemeği için, yaprak sarmasının yanında, başka ne hazırladığını soruyor. Konuşmacının ardından, başka neyin var diye sorun.
وماذا عندك أيضا؟
وماذا عندك أيضا؟ وماذا عندك أيضا؟
Hanımefendi, yaprak sarmasının yanında hazırladığı yiyecekleri sayıyor. Tavuk güveç, etli pilav ve fettuşum var diyor. Dikkatlice dinleyin.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
عندي الطاجن بالدجاج، والأرز باللحم، والفتوش.
Tavuk güveç şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
الطاجن بالدجاج. الطاجن بالدجاج.
Tavuk şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
دجاج. دجاج.
Güveç şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
طاجن. طاجن.
Yeniden, tavuk güveç deyin.
طاجن بالدجاج.
Başka neyin var diye sorun.
وماذا عندك أيضا؟
Benim var, ben sahibim şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
عندي. عندي.
Bir önceki derste, benim, Velid isminde bir erkek kardeşim var demeyi öğrenmiştik. Şimdi, benim, Velid isminde bir erkek kardeşim var deyin.
لدي أخ اسمه وليد.
Şimdi, ben sahibim, benim var demenin her iki şeklini arka arkaya duyacaksınız. Her iki kullanım da birbirinin yerine kullanılmaktadır. Lütfen dikkatlice dinleyin ve konuşmacının ardından, benim var, ben sahibim deyin.
لدي. عندي. لدي. عندي.
Tavuk güveç deyin.
الطاجن بالدجاج.
Tavuk güveçim var demeyi deneyin.
عندي الطاجن بالدجاج.
Etli pilav şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
الأرز باللحم. الأرز باللحم.
Yeniden, pirinç deyin.
أرز.
Pirinç pilavı deyin.
الأرز. الأرز.
Arapça, et, şu şekilde söylenir. Dinleyin ve tekrar edin.
لحم. لحم.
Etli demek için, et kelimesinin başına, b harfi ceri getirilir. Dinleyin ve tekrar edin.
باللحم. باللحم.
Şimdi, etli pirinç pilavı ya da daha öz bir şekilde, etli pilav demeyi öğrenelim. Dinleyin ve tekrar edin.
الأرز باللحم. الأرز باللحم.
Benim var, ben sahibim deyin.
عندي.
Etli pirinç pilavım var ya da etli pilavım var deyin.
عندي الأرز باللحم.
Tavuk güvecim var deyin.
عندي الطاجن بالدجاج.
Şimdi de, tavuk güvecim ve etli pirinç pilavım var deyin.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم.
Fettuş, Arap yemek kültürünün ayrılmaz parçası haline gelmiş bir salata türüdür. Konuşmacının ardından, fettuş deyin.
فتوش. فتوش.
Şimdi de, tavuk güvecim, etli pirinç pilavım ve fettuşum var deyin.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش. عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
Yeniden, tavuk güvecim, etli pirinç pilavım ve fettuşum var deyin.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش. عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
Beyefendi, akşam yemeği için, eşinin hazırladığı yemekleri duyunca, çok hoşuna gidiyor. Beğenisini ve memnuniyetini dile getirmek için, harika, harika, güzel, diye karşılık veriyor. Dinleyin.
يا سلام يا سلام، جميل.
يا سلام، يا سلام، جميل.
Beyefendinin kullandığı beğeni ifadesi, kelimesi kelimesine çevrildiğinde, selam, selam, güzel, şeklinde, Türkçe'de karşılığı olmayan bir anlama gelmektedir. Kelime çevirisi yerine, aynı diyaloğun, bir Türk beyefendi ile eşi, bir Türk hanımefendi arasında yaşandığını düşünerek, aynı durumda, Türk beyefendinin kullanmış olabileceği, yaklaşık bir anlam verilmiştir. Muhakkak, daha farklı anlamlar da verilebilir. Şimdi, konuşmacının ardından, harika, harika, güzel, deyin.
يا سلام يا سلام، جميل.
يا سلام، يا سلام، جميل.
يا سلام، يا سلام، جميل.
Diyaloğu tekrar dinleyin.
ماذا تطبخين يا علا؟
أطبخ ورق عنب بالزيت.
وماذا فيه؟
فيه ورق عنب وأرز وطماطم وبقدونس وبصل ونعناع وتوابل وعصير حامض وزيت.
وماذا عندك أيضا؟
عندي الطاجن بالدجاج والأرز باللحم والفتوش.
يا سلام يا سلام، جميل.
Şayet dinlediğiniz diyaloğun %80'ini anlıyor ve sorulan sorulara, size ayrılan zaman içerisinde cevap verebiliyorsanız, dersten istenilen verimi almışsınız demektir. Eğer bu düzeyin altında kalıyorsanız, kendinize zaman ayırıp videoyu, talimatlara uyarak, konuşmaları ve tekrarları yüksek sesle yaparak, bir ya da birkaç defa daha izlemeniz faydalı olacaktır. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek umuduyla. Bol Arapçalı günler. Hoşça kalın.
Arapça Türkçe Akademisi sundu.